Önce anamı sonra beni evden kovdu. Oğlum sen annenin de göz yummalarından yararlanarak bazı şeyleri yönetmeye kalkışıyorsun. Bu denli büyüdüğüne, kişiliğini kanıtladığına göre tartışalım.
Olur baba. Aslında ben anneme sahip çıkmak istiyorum.
Ya. Demek bana karşısın.
Evet baba. Her şeyin bir kuralı vardır. Açığa çıkmayacaktı başka bir kadınla olan ilişkin.
Yani oğlum açığa çıkmasını sen bir beceriksizlik, bir kusur olarak mı görüyorsun?
Evet baba.
Oğlum bir şeyin yapılıp yapılmamasıdır önemli olan. Gizliliği ya da açıkçalığı değildir. Gidişatın değişmesi için savaşım veriyorsun. Ama aynı düzenin ahlak anlayışını savunuyorsun, öyle değil mi?
Öyle baba. Sen mutluluğu yaşayacaksın diye bunca insana acı çektirmeye hakkın var mı?
Acı çektirmek. Benim başkasına olan sevgimden utanmaktan çok, çekip gitmemden korkuyorsunuz. Köle miyim ben? Halkalı köle mi? 16 yıldır çalışan bendim. Yöneten, her şeye sahip çıkan da anan. Şimdi karşıma geçmiş aşağılamak istiyorsun beni. Temelinde de ekonomik çıkarınız yatıyor aslında. Hayatımın her anında yüküm ağır, yüküm yokuş yukarıydı. Koşulduğum kana arabasında çektiğim yük ağırlaştıkça daha çok koşturuldum. Koştukça daha çok koşturuldum. Koştukça daha çok kırbaçlandım. Dağ bayır demeden ülkelerden ülkelere aşırttım arabamı. Senin elinde bir kırbaç, boyundan büyük sırtımda şakladı durdu. Hadi herif, hadi babamız para, para! Aç kalıp ölmesinler, it kopuk olmasınlar korkusu, kira korkusu. Sevgi bunun neresinde ha? Kana arabam sevgilerle değil, korkular toplamının yüküdür, çilesidir. Analar kesilir ama babalar kesilmezmiş sütten. Ömür boyu sağlarlarmış.
Yani şimdi sömüren hep analar mı oldu?
Ana olmadan önce insan olarak değerindeyse şimdi de aynısın.
Şimdi benim anneliğime de söz ediyorsun. Vay beyefendi vay! Hem suçlu hem güçlü.
Güçlü değil, doğru olanı bulmaya çalışıyoruz.
Neymiş doğru olan? Evli olmana rağmen birini sevmiş olman mı?
Evli erkeğin hiç kimseyi sevmeyeceği mi doğru olan? Nikah defterinde böyle bir madde yok.
Var.
Yok olduğunu kanıtlayacağım.
O kadını görmeyeceksin bir daha.
İki yüzlülük yapamam. İlk kez onu tanıdığımdan beri kendimi buldum. Yalansız kendimi. Artık bütün kadınlar anam bacım benim.
Görmeyeceksin.
Göreceğim.
Görmeyeceksin!
Göreceğim!
Senden açık gözü yok mu bu dünyada? Hem dışarıda gönlünce yaşayacaksın hem de eve gelip kocalık babalık taslayacaksın.
Üzerime gelme hanım, incitmek istemiyorum seni!
Bırak öyleyse o ahlaksızı.
Ahlaksız deme ona!
Göreceksen defol bu evden!
Terbiyesizleşme!
Terbiyesiz de ahlaksız da sensin, defol, defol! Yüzünü görmek istemiyorum artık senin! Defol, defol!
İki yüzlü yaşamamak, hayata karşı yalan söylememek için kişiliğime doğru yürüyordum. Yüksek mahkemenize son sözüm şudur. Ben bu davayı özgürlüğüm için açtım. Önce annemin, sonra da benim kovulduğum bir evde nasıl durabilirdim?
Hayır hakim bey, hayır. Annesinin yüzünden değil, o. O kadının yüzünden evden gitti.
Müvekkilimin iddiasına katılıyorum. Araştırma yapılmasını talep ederim.
Babam geldi. Anne, babam geldi.
Babanız mı geldi?
Babacığım.
Oh. Tamam. Oh. Babanız. Çocuklar çıksın, sana bir şey söyleyeceğim.
Çocuklar, bizi biraz yalnız bırakın.
Gel bakalım.
Sen orospulardan hoşlanıyorsun. Gece 12'de gel. Kapıyı 3 kere tıklat, seni karşılayayım. Orospulara taş çıkaracak numaralarım var.
Çocuklar!
Ne oldu baba?
Bir şey yok oğlum, gidiyorum.
Peki annem ne olacak?
Annenin bir şeyi yok oğlum.
Merhaba. İzin verirsen içeri gireyim. Konuşalım.
Gir bakalım. Yalnızım. Tek başıma yaşıyorum. Rica ederim. Tutamazsın. Ellerimi bile.
Karınım ben senin.
O kağıt üzerinde kaldı. Bu el başkasına ait. Sevgimi kirletemem.
Seni bağışlamaya hazırım.
Neden bağışlayacak mısın? Bağışlayacağına suçlamalısın. Git, gel, kovuldun, bağışlandın. Bıktım bu evliliğin vıcık vıcıklığından.
17 yıl. Kolay mı sanıyorsun?
Masaya vurup insan kovmak kolaydı. Şimdi sıra bende. Ben de seni kovdum. Yüreğimden kovdum, gözlerimden sildim.
Çocuklar için eve dön. Lütfen.
Çocuğu kullanıyorsun. Herkes de bu hileyi yutuyor. Diyelim evden çıkmakla yenildim ve sana dönüyorum. Sen yenilmiş, aşağılanmış bu adamı nasıl kabul edeceksin?
Suçlu o kadın.
Bir kadın tarafından şu yaşta bile aldatılabilecek erkekten ne bekliyorsun? İstersen elimden tut beni evine götür. Kovduğun adamı götür. Götür ve senin gibi ikiyüzlü bir insan yaratmış ol.
Ben gideyim o zaman.
Bir dakika. O kadın geldi işte. Biz üç çağdaş insan olarak sorunumuzu çözelim. Bırakalım hukukun hakemliğini de sakin olarak konuşup çözüme ulaşalım.
Kocamın metresi olduğunun farkında mısın?
Allah kahretsin! Çağdaş bir insanın olaya yaklaşımı böyle mi olmalıydı? Sen yıllarca karım olduğuna şükret. Çocuklarımız olmasa sen benim metresim bile olamazsın. Hem şimdi bir kez daha anlıyorum ki ben senin için bir hak değil, bir şansmışım.
Hanımefendi, ben onun metresi olmaktan gurur duyuyorum. Siz karısı olamadınız ama ben metresi olmaya çalışacağım.
Şıllık. Sürpriz. Şaşırdın değil mi şekerim?
Evet, doğru, siz osunuz.
Bir erkeğin çevresinde kaderimiz birleşti. İstedim ki birazcık konuşalım. Ben önemli değilim. Dileğim senin kurtulmandır.
Bilmem ki hiç zamanım yok, vapuru kaçırmamalıyım.
Aa, güzelim, bir vapur geç gidersin. Önemli haberlerim var. Kocam gibi birisinin değil, başkasının. Daha güzel, daha iyi bir erkeğin sevgilisi, karısı olmalısın. İstersen olursun da. Böyle birisini buldum bile. <laughs> Sen de bu güzellik varken. İster misin seni evlendireyim?
Siz neler diyorsunuz? Ben ne sizin kocanızla ne de bir başkasıyla evlenmeyi düşünmedim ki. Nedir bu telaşınız?
Hadi hadi sen de.
Evlenmek için can atıyorsundur. Seni kurtarmayı istemesem evlen derim kocamla. Evlen de gör. Gör de neler çektiğimi anla. Huysuzun biri. Ayrıca annesini de deliler gibi sever, tapar ona.
Bir insanın annesini sevmesi kadar güzel ne olabilir dünyada?
Sadece annesini değil, çocuklarını da çok sever benim kocam. Onlar için seni de beni de çiğner geçer. Ah şekerim. Sen ne ilksin, ne de son olacaksın.
Anlayamadığım, gözümde küçültmeye çalıştığınız bu insanı neden bırakmadığınızdır.
Orası benim bileceğim bir şey. En azından sizin gibilere inat olsun diye boşanmam. Benden söylemesi. Kocamı bırak, kocan hazır. Bu güzelliğine de fazla güvenme şekerim.
Yüzüme bakmaktan ne zaman bıkacaksın?
Dertsiz bir yüze ilk defa bakıyorum. Sen kimsin? Gerçekten, gerçekten bir kadın olabilir misin? Yani sen benden gerçekten hiçbir şey istemiyorsun, öyle mi?
Ne isteyebilirim? Benden ne aldın ki?
Şimdi herkes sanıyor ki sen bir orospusun, ben çapkın erkeğim. Oysa insan sevişmeden de sevebilir. Bu duygu benim için cinsel tatlardan daha büyüktür.
Birbirimizden ayrıldıktan sonra beni çok mu özlüyorsun?
Anlatması güç. Seni çok seviyorum. Dertsiz seviyorum.